Daha düne kadar açık oturumların hırçın ve asabi siyasi yorumcusuydu. Derin devlet, P K K, Suriye Savaşı gibi şeylerden bahsediyordu. Şimdi ise bakın neler yapıyor.
Demişsin ki benim sevdiğim Resul değil idi. Uzun boylu, sarışın, Etine dolgun.
Ha, şimdi orada duralım.
Bunu ya?
Ha, şimdi bir dakika, kim çıkartıyor diyor Hamide.
Bunu, Telefon numarası Yok yoksa bende. Onu şey,
Ayzer, Ayzer burada bir virgül koyalım.
Nagehan Alçı genç ve başarılı bir gazeteciydi. Yaptığı söyleşilerle dikkat çekti. Ancak bir süre sonra gazeteciliği bırakıp açık oturumlarda siyasi yorumculuğa merak sardı. Tuhaf tuhaf kişilerle sınırları zorlayan kavgalar etti.
Bugün Ramiz İlker bir P K K'lı gibi konuşuyor.
Bana bak, bana bak, şunu kafana geçiririm bak, kadınlığına bakma bak. Paşam, kendine gel. Paşam, lütfen. Paşam.
Nagehan Alçı'nın canlı yayın performansı ve kavgaları o kadar çok ilgi çekti ki üç kanalda birden program yaptığı bile oldu.
İstersen programı terk et Enver Aysever.
E,
ben eğer moderatörsem, ben moderatörsem beni
Bu ayıp.
Ben, pardon, müsaade edin, müsaade edin efendim, müsaade edin.
Bir saniye, bir sakin olun.
ben sizi, Ben sizi çok sabırla dinliyorum. Siz daha bakın.
Ben size soru soruyorum.
Sen aynı kefeye koyman bir şeyi değiştirmez.
Seninki de değiştirmiyor.
Yani ben
Çünkü sen iktidar hangi kefeye koyarsa o kefeye koyuyorsun.
Bak.
Yani.
İşin bir diğer tuhaf tarafıysa televizyonların en çok kavga eden kadın yorumcusu, yine ekranların en çok kavga eden ve olay çıkaran adamı Rasim Ozan Kütahyalı ile evlendi.
Bunu yapamazsın. Bu sorumluluğa sığmaz. İnsanları birbirine kırdıramazsın.
Bana bak, Bana bak, bir dakika.
Böyle bir ortamda. Hayır.
Bir dakika,
Yeter artık ya. Ya kardeşim bu ne? Bak senin gazetyen bu. İnsanlar ölüyor sokakta.
Şimdi sen onu izlerken dinamitte olsun, ters cephede olsun ne hissediyorsun?
Yani onun üslubunu sert buluyorum ve eleştiriyorum. Bir saniye.
Bir, bir, bir tutturun, Bir tutturun.
Şimdi ben öncelikle bir, saniye. Şimdi bir dakika.
Son iki yıldır sadece ekranlardaki bu kavgalarıyla gündeme gelen Nagehan Alçı anne olduktan sonra siyasi yorumculuğa ara verdi. Şimdilerde kadın programına başladı.
Benim iki tane yavrum var. Ben bunu şu anda o kadar içimden duyarak isyan ediyorum ki.
Ya oynamayın ya, lütfen oynamayın ya. Lütfen yani böyle seyirciye, ekrana, reytinge oynamayın.
Daha düne kadar M İT'ten, kozmik odalardan, Suriye'deki savaştan veya darbe planlarından bahseden Nagehan Alçı'nın şimdiki tek derdi ekranda üçüncü sayfa cinayetlerini konuşup aile içi sorunları çözmek.
Esma Hanım diyor ki benim evimde otur. Biz ona maddi yardım yaptık.
Hanımefendi ama... benim onun evinde ben nasıl oturdum biliyor musun? Beni resmen kapattılar bunlar. Resmen kapattılar.
Nasıl kapattılar? Ben bakın seyirciler bile gülüyor Çetin Bey.
Her şey iyi güzel de büyük bir sorun var. Nagehan Alçı'nın toplumsal yaralara parmak basmayı hedefleyen programı ilk bölümleriyle hiç reyting alamadı ve büyük bir hayal kırıklığı yarattı.
Nurettin yani... Bey lütfen bakın ben sizi devamlı uyarıyorum. Biz bir kanaldayız. Şimdi milyonlarca insan bizi izliyor. Kelimelerimize dikkat edelim.
Gündüz kuşağında böyle bir programın ilk yüze girememesi çok fena. Böyle giderse Nagehan Hanım'ın birilerini taklit eden reality program kariyeri başlamadan bitecek.
En iyisi o programa emekli bir paşa, Nazlı Ilıcak ve Enver Aysever'i de dahil edip her dakika tansiyonu yüksek tutmak gerek. Yoksa bu reytingle ay sonunu zor görecek.
Bir, bir saniye müsaade edeceksiniz. Buranın patronu siz değilsiniz.
Şu, şu anda
Şimdi arkadaşlar ben böyle bir üslupla konuşmak istemiyorum. Ya alın Çetin Bey'i ya da siz susun.